Kim o gelenler? Kim onlar? Umre mi yaptınız? Alalım. Birinci hacılar bunlar.
Rekoru biz mi kırdık yoksa?
Evet. Bir hoca geldi sizden önce ama o hocadır.
Elhamdülillah. İlk, ilk umremizi yapmış olmaktan son derece mutluyuz.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Yani hac sonrası ilk umre. Başında da yaptın yani.
Evet, hac.
Eksik iş yaptırmadık değil mi?
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Hocam siz de yaptınız mı? Sıkıntı yok. Niye böyle önden geldiniz? Sebep?
Biraz ayrı takıldık.
He. Kendinize güvenden kaynaklanıyor. Demek işi iyi öğretmişiz size. Siz kendi kendinize yapıyorsunuz. Ya da memlekette mi çalıştınız yoksa?
Ee, yok, uygulamadı burada.
Peki baban da böyle tek yapabiliyor mu?
Ha, hocam ben bir de şu omuzumu açmamışım tavaf yaparken.
O sünnettir, o şey değil.
Bir
Mecbur değil. Tamam. Allah kabul eylesin. El alem geliyor oradan. Hoş geldiniz. Tersine. İkinci, ikinci gelenler sizsiniz. Aleykümselam. Bu nedir böyle bu rahatlık? Allah kabul eylesin. Evet. Fikir alalım Kadir abi.
Çok güzel.
Nevim Hanım olmayınca hızlı gidiyorsunuz, hızlı geliyorsunuz.
Olmadım makine.
Eksik. Bu herhalde biraz da Kabe'den Nevin Hanım'a, Nevim Hanım'a koşma. Acaba rahatsız mı nedir diye bu hız oradan mı geliyor?
Sonunda bir götüreyim eve diyorum. Bir taksi tutayım.
Tavaf şey değil, umre değil. Umre değil, ne yapacaksınız?
Son şey.
Veda tavafı.
Veda.
Veda tavafını beraber yapacağız. O gün götürürsün.
Tamam.
Kaç yapabilirse. Tamam.
Allah razı olsun.
Peki hadi. Hoş geldiniz efendim. Aleykümselam. Allah kabul eylesin. Duygular, düşünceler.
Duygularımız.
İlk, ilk üçe mükafat var. Siz ilk üçe girdiniz yenge. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Elhamdülillah.
Çok yorgun.
Abi çok güzel oldu her şey.
Allah kabul eylesin inşallah. Allah kabul eylesin.
Allah razı olsun. Mühim olan.
Cenab-ı Hak tekrarını nasip etsin diyelim mi? Biraz yorgun oluyorsun.
Diyelim, diyelim. Benim üç, üç, yo yo benim üçüncü olacak inşallah olur.
Bu umre.
Üç, tabii üç, dört.
Maşallah.
Yok. Benim iki aç, iki aç.
Hı?
İki aç oldu, üçüncü aç olsun, dördüncü aç olsun.
Yok, bu umre yaptınız bir tane de bu nafile olan umreyi soruyorum.
Mesela bir tane.
Cirana'ya gideceğiniz mi?
Tabii nafile olan Bilmem ki. Vallahi bilmiyorum abla.
Bir, bir yatın kalkın bir bakalım. Daha iki gün ara verdik.
Bir bakalım tabii. Ama tadı, tadı var yani herhalde olacak.
Oldu.
<laughs>
Allah kabul eylesin. Yenge nasıl geçti? Yeterince dinlenmiş misiniz? Yani çok yoruldunuz mu? Bu nafile umre. Allah kabul eylesin inşallah. Hadi.
Öyle aslanlar gibi geliyor.
Allah kabul eylesin. O Kabe'de çekimdi bu. Burada çekim. <laughs> Aleykümselam. Nedir bu maşallah, cemaati toplamışsın, hoca oldun artık Raif abi. <laughs> Ayrı bir grup çekiyorsun. Allah kabul. Evet Pir amca.
Ayşe Hanım'ı gene götürdün mü oraya yoksa?
Ya beraber.
Bir...
Ayşe teyze hiç durmuyor.
Oo.
Ve Ayşe teyze sen ne yapacaksın bu dağlarda, Kabe'lerde döne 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 döne?
Vallahi benden daha fazla gidiyor.
Sen bana az mı baktın?
Ben sana az bakmadım. Seni çok büyük görüyorum. Ben kafile başkanı burada duruyorum. Sen dağın tepesindesin, Kabe'desin.
Daha tepe vallahi öyle.
Maşallah maşallah.
Maşallah var, gerçekten maşallah.
Gelme dedim bana, daha benimle konuşmaya gidiyor başkalarıyla, hanımlarla gidiyor.
Sen çok gelme dersen hiç konuşmayacak seninle, ona göre çok deme öyle.
E vallahi öyle.
Tamam?
Haklısın, haklısın hocam. He.
Allah kabul eylesin.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Önümüzdeki hafta artık istesen de Kabe yok, istesen de dağ yok değil mi?
Bulamaz. Daha yok, he, daha yok.
E, Türkiye'ye gideceğiz artık.
İnşallah, inşallah.
E, Türkiye'ye gidince Türkiye'de de var yani.
Bir
İstanbul'da yedi tane tepe var. Trabzon'da sayısını belli değil.
Hamsi pilav yap, yaptı bize diyorum nene orada.
Ben Bursa'ya Bursa'ya gideceğim,
Trabzon'a gelin diyor. <laughs>
öyle.
Bursa'ya.
Hay hay hay.
Bursa'da Ömür Sultan'a gideceğim. Ömür Sultan.
Emir Sultan'a.
Gel da.
Ben sizi, ben sizi çağıracağım Eyüp Sultan'a.
Para gittim kaç defa. Kaç defa gittim.
Eyüp Sultan'a çağıracağım İstanbul'da sizi.
Sağ olun, sağ olun hocam, sağ olun.
Eğer gelebilirseniz.
Biz mi?
Heh.
Ben de seni şeye çağıracağım.
Bizim arabalar da hazır, hepsi de hazır.
Bursa'ya geleceksin, Bursa'ya.
Biz oraya her
Geleceğin zaman haber ver.
Bana bak. Bursa'ya geleceksin.
Sabahleyin seni kahvaltı, kahvaltıya alırım.
Allah razı olsun. Eksik yok. İyi, Allah kabul eylesin inşallah.
Kaç? Bunu buradan mı aldın?
Tıraş oluyorsun, çıkıyorsun. kırk bir dakika görüyor. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Allah kabul eylesin. Tıraş olmayı unutmuyoruz eğer görevleri yaptıysak. Eğer görevleri yapmadan tıraş olursanız kavurmadan bana da getirin.
Görev yaptım, tıraş da oldu.
İyi. Allah kabul eylesin. Nasıldı? Zor muydu? Bir daha var mı? Kaç?
altı yüz bir A alındı mı acaba?
altı yüz bir A. altı yüz bir yok. Almışlar.
Hangi kanal bu?
Söyle.
yedi yüz üç hocam.
Bu hangi kanal?
yedi yüz üç. O hacılar da
O aşağı ha.
şey, hacı hanımlar Allah kabul eylesin. yedi yüz üçe de üç.
Hocam.
Hocam yedi yüz beş A R O'mu da alalım mı?
yedi yüz beşi de alıyoruz. Ee, görevler bittiyse görevler bittiyse tıraş oluyoruz, unutmuyoruz. Özellikle hanımlar.
Tabii.
yedi yüz beş.
Alınmış alınmış.
yedi yüz beşe A. Buyurmuş.
Yanlışlıkla ben bunu tavafta giydim. Ne olacak? Ceza.
Yanlışlıkla giydin, ne kadar uzunluğu bakayım. Yok, bunda bir şey yok ya. Sadaka.
Tamam.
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 İyi ki yanlış yapmışsın, ayaklarını açacak diyorsun.
Hocam bu çektiklerinizi kasetlerinde bize de verecek misiniz?
Tabii ki.
Vermemiz yani memnun olurum.
İnşallah gittiğimiz zaman Eyüp'te toplantı. O taş düştü mü? Hacer-ül Esved taşından daha meşhur oldu.
Allah şükür. İyi.
Hocam altı yüz yedi duruyor galiba.
İnşallah sevap olsun o zahmetler. Hangisi?
altı yüz yedi.
altı yüz yedi.
Hacının biri geldi bir gün kaybolmuş.
Bir A.
Hı.
Tamam.
Senin?
İhramlı, ihramın altından bir tane kazak giymiş.
Ne yaptın Mustafa Bey?
<laughs>
Nasıl?
Ne hocam?
Görevi yaptın.
Kalın bir kazak.
Yani bak eksik falan yaptıysan utanma, söyle ona göre diyelim yani.
Dedik hacı abi ne bu?
Daha beklemen lazım falan.
Biz çorap morap giymemiştik.
Üşüdüm ya diyorum, hasta mı oluyorsun diye de.
Kısa olduğu için bundan bir şey olmaz inşallah.
İnşallah olmaz.
Unuttuğumuz bir şey yok yani.
Tamam.
Allah razı olsun.
Temur Bey niye geciktin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, Allah kabul etsin, sağ olun.
Hocam ee,
Vay Ramazan Bey senden de geç geliyor.
şey oldu.
Bu Ramazan Bey yorgun, yorgun umrecilerden hacılar. Aleykümselam, hoş geldin abi.
Güya en tecrübelimiz.
Ne, nedir bu?
Tek tek mi çekiyorsun?
Yok tek tek değil, gelenlere bakıyorum.
Ha.
Eksik mi, tam mı?
Kafile büyük.
Yenge söyle, tam yapabildi mi? Gücü yetti.
Kamera.
Eksik yapmadı değil mi Ramazan Bey?
Ya ben hep
Temur Bey?
ben hep e, benim her şeyim eksik hocam. Ben hiçbir şey tam yaptığıma iddia etmiyorum.
E, mutlaka ama takvada mı fetvada mı eksiklik? Fetvada ise kurban.
Ee,
Bir tane vardı, koyunu son anda kaçırdık biliyor musunuz mu?
ha.
Au çok acayip. Yukarıda bir tane hacı var. Bu hacı bir tane umre yapmış. Gitmiş bir daha tam umre yaparken ayağı yaralanmış, gelmiş elbiseleri giymiş ama niyet ettikten sonra. Yani bir görmesek on iki saat bir geçseydi kesin koyun önümüzdeydi yani. Kavrulmuş halde, kızarmış halde.
İyi, iyi de iyi de hocam bu iki yüz altmış beş kişiden hiç koyan veren olmadı mı? Koyun.
Vardı, vardı ya.
Yani biz görmedik.
İyi de yani belki yetmedi iki yüz altmış beş kişiye. He?
Biz bu koyunu görmedik. Ne oldu?
Ben yakaladım koyunu, bir fetva verdiler kaçtı. Hem de dubleydi, çift. Sizden, sizden çıkar diye ümit ediyorum, bakalım inşallah çıkmaz.
Neyse hocam. Hocam iyi nöbetler.
Eksik yok değil mi?
Yok. İyi nöbetler hocam.
Teşekkür ederiz. Sen yorulmuşa benziyorsun.
Öyle bir halim yok ama neyse hocam.
Yani eğer gücün kuvvetin varsa yukarıdan aşağı kata doğru bir in. Bu salondaki yataklar iyice özledi seni ya.
Yok yok sağ ol.
İhtiyaç yok mu? İyi tamam. Amin, Allah kabul eylesin. Tıraşı unutmayalım, saçlardan kesmeyi unutmayalım.
Hocam kendinize iyi bakın.
Tamam mı Temur abi? Onları hatırlat, bayanlar da.
Bir kere sağ.
Saç kesme.
Hocam merak etmeyin gelmem. Nerede burada çok.
Müşteri çok da yataklar seni özledi abi.
Dört, beş. Ondan mı?
İyi de bu yataklar seni özledi, seni.
Yok hocam yeter. Ha orası sadece bu doğru.
Ben ben Ali amcayı yukarı alacağım, aşağıda rahatsızmış.
Gel, yok yukarısı boş, ben yolu açarım.
Ha, yolu biliyorum nasıl dedi. <laughs> Oldu.
Ama anahtar vermiyor bu sefer.
Vermiyorlar mı?
Yok.
Abi yolu var ya. Hayırdır, ne yaptın?
Arkadaşlarımı kaybettim yoldan geldim ben de.
Sen onlardan önce geldin herhalde.
Ama yaptık şeyimizi bitirdik.
Bütün görevi bitirdin. Şimdi saç da keseceksin, tamam mı?
Suyumu içim zemzem dedim, kaybettim arkadaşlarımı.
Olsun ama sen yerini biliyorsun maşallah, buraya geldin.
Ben hep yalnız gittim geldim.
E ondan biliyorsun. Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Hem tavafı yaptın hem sahi yaptın. İkisini de yaptın.
Saptı, yaptım.
Şimdi bir de saçı kestin, bitti. Umre oldu.
Tamam.
Tamam. Hadi Allah kabul eylesin.
Çok sağ ol. Ezip döneceğim, bekleyeceğim onlar gelene.
Tamam. Hoş geldiniz. Allah kabul eylesin. Bitti mi? Yarım falan bırakmak yok. Tavafta, sayda.
Hepsini güzel yaptık Allah'ın izniyle.
Allah kabul eylesin. Ne kadar yorgunsunuz? Dağa çıkmayacak kadar mı?
Daha çıkacağız.
Nur Dağı'na çıkılacak mı?
İnşallah.
İnşallah. Bir umre daha var. Ne düşünüyorsunuz?
Yapacağız inşallah.
Onu düşünüyorsunuz mu? Herhangi bir sıkıntı yok. Allah kabul etsin. Saçtan kesmeyi unutmuyorsunuz. Yaptın mı tavafı?
Allah söylüyorsun yok.
Kime niyet ettin?
O değil.
He?
Ahmet'in babasını.
Babasına niyet ettin. Allah kabul eylesin inşallah. En kısa zamanda ulaştırsın Cenab-ı Hak.
Sabahına da anama yettim.
Sabah bir daha mı ettiniz yok? O maşallah maşallah. Allah kabul eylesin inşallah. Saçtan kesmeyi unutmuyorsun. Sen de kesiyor musun? He? O da sabahkini de kesmesi lazımdı. Kesti, oldu. Allah kabul etsin. Tekrarını nasip etsin inşallah. Sen de bu çocuk oldukça, sende de bu hız oldukça siz daha gelirsiniz gibi geliyor bana Umre'ye. Aleykümselam. Allah kabul eylesin. Ne yapıyorsunuz? Ne ettiniz?
Vallahi gittik geldik.
Allah kabul etsin. Ne yorgunluk, ne durumdayız?
İyiyiz, iyiyiz.
Yenge iyi mi? Tekrar tekrar düşünüyor muyuz? Biraz yorgunluk oluyor tabi. Çok kalabalık da inşallah Cenab-ı Hak tekrarını nasip etsin. Çok yoğun. Yani hoca olduğu için Sirac Hoca bir şey demiyorum ama saçı kesmeyi unutmayalım. Kestiniz mi maşallah, bitirmişsiniz de. Allah kabul etsin. Ben diğerlerine de bakayım. Gelenler kimlermiş bakalım. Nuranlar, Nuran Hanımlar, Hacı Nuran Hanımlar.
Biz bitirdik, onlar yeni başladılar saya.
Yok geliyorlar.
Sahaya başladılar da.
Geliyorlar.
Yaptınız. Bitti görevler.
Bitti, Allah kabul etsin.
Allah kabul eylesin inşallah.
Sağ ol.
Ee, görevler bittikten sonra tıraşı, saçı kesmeyi unutmayalım inşallah. Anahtar istiyor musunuz Osman?
Alayım hocam böyle.
Kaç numara?
altı yüz sekiz.
altı yüz sekizde almışlar. O yok.
Almışlar o zaman gelmişler.
Oldu.
Bizden önce gelen.
Peki hadi hayırlı akşamlar Sirac abi.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin. Ne yaptın? Nereden geliyorsun?
Ta- Tavafımızı yaptık, geliyoruz. Ümremizi yaptık, geliyoruz.
Bu nafile umre değil mi? Yani kendi umreni yapmıştın daha önce. Bunu birisine niyet ettin mi yoksa kendin mi?
Kendim için yaptım.
Kendin için bir daha yaptın. Nur ala nur oldu inşallah.
İnşallah, sağ ol, teşekkür.
Şimdi tıraş olup ihramdan çıkıyorsun.
Tabii, tabii.
Yarın Nurdağı'na çıkacaksın mı?
Yarın ikinci bir ümre yapacağız arkadaşlar.
Nurdağı'na çıkmayacaksın mı?
Nurdağ'ına yasak.
Ne?
Sağlığımız açısından çok tansiyonum var.
Sağlığınız açısından yasak. Umre için de kendiniz için mecbur değil yani biliyorsun.
Tabii.
Oldu.
Ayrı.
Tıraş olun, eylesin.
İnşallah.
Ne yaptınız, ne ettiniz?
Çok güzel.
Yorgun geliyor. Aa, Asım abi sende bir şey yok ya. Maske öyle gösteriyormuş.
Aslan gibiyiz.
Maske öyle gösteriyormuş seni.
yedi yüz beş vereceğim bana.
Çok güzel geçti hocam.
Vermesek ne olur? Bu, bu gece Kabe'de geçirin diyelim.
Bir şey olmaz. Evet.
Benim altı yüz dokuz.
yedi yüz beş.
altı yüz dokuz.
Hı hı.
altı yüz dokuza kaç?
Ee,
D mi B mi?
B.
D.
B, B.
Hocam bugün nöbet sen misin?
R iki B.
Hocaları götürdünüz, ne yapayım?
Sağ ol hocam, teşekkür ederim.
yedi yüz beş.
Allah kabul etsin. yedi yüz beşi almışlar.
Almışlar mı?
Şey, Allah kabul etsin. Bu hanımlar saç kesmeyi unutmasınlar. Beyler de tıraş olmaya. Tamam mı?
Hadi selam et.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun, iyi akşamlar.
Oldu. Allah kabul eylesin.
Amin inşallah. Yarın kesebilir mi?
Ömre yapmayanların kesmesine gerek yok ama onlar her gün tıraş olabilir zaten.
Yarın
Yok, kesebilirler. Onlarda bir mahsur yok. Siz yapanlar da birbirinizin kesebilirsiniz.
Nurdağı'na gidiliyor herhalde.
Yarın Nurdağı saat ilan edilen saatte Allah kabul eylesin. Nereden geldiniz?
Tavaftan geliyoruz. Ümre yaptık.
Umre'de oldu mu?
Ümre oldu. Say yaptık.
Kala, kalabalık mı?
Tavaf yaptık.
İdare ediyor.
Allah razı olsun.
Allah kabul eylesin.
Çok güzel bir şeyle
Sağ ol hocam.
Hüseyin abicim.
bitirdik. Çok teşekkür ediyoruz.
Eksik yok.
Yok efendim.
E, hanımların hanımların aynı zamanda saç keseceğini biliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Sağ olun.
Yine kesiliyor o saçlar. Anahtar lazım mı Saadettin abi? Allah kabul eylesin. Yenge hiç yorulmamışa benziyor. Yenge yarın daha. Tamam. Bak daha çıkmazsan küseriz ona göre.
Ulan şimdi adamları şimdi öldüreceksin ya.
Bir yorulduk.
Ha geldi bir daha.
Kim o? Yemek yediniz mi yemeden mi gittiniz tavafa, onu söyle bana.
Vallahi yemek yedik hocam.
Yedin mi? Helal sana. O zaman bak sen yemek ye, sana her yol serbest, tamam mı? Ama ne zaman ki yemek eylesin. Nereden böyle sanki yatağa yetiştireceğiniz kendinizi, zor atacağınız gibi. Bak bir daha umre falan yok ha.
Yoruldular.
Böyle bu kadar yorgun olunur mu? Bitti mi? Hepsini bitirdiniz. Tıraş olmayı unutmayın. Tavafı sahi yaptıysan saç kesmeye. Ceza olmasın diye, tamam. Amcayı da mı götürdün yoksa gene?
Sami Bey hoş geldiniz. Aleykümselam. Mustafa amca, bu sefer bekar geliyorsun.
Yok, götürdüm bu sefer.
Nerede yenge?
Vallahi ne bileyim geldi.
Allah kabul eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çekecektin değil mi? Neyse.
Evet.
Kimi? Kaç? altı yüz bir şey yok, oda anahtarları yok. Hacılar, hacılar yatmayacak bu akşam. Allah kabul etsin Hasan.
altı yüz yediye
altı yüz yedi yok burada.
Sağ olasın.
altı yüz bir. Boş. Hadi Allah kabul eylesin hepinizin. Aleykümselam Mehmet Bey. Maşallah hacılar doğru yatağa. Yorgun. İyi bir dinlenin. Yarın size bir dağ buldum. beş yüz metre. Allah kabul eylesin. Allah kabul eylesin maşallah. Allah kabul eylesin. Allah kabul eylesin. Allah kabul eylesin. Allah kabul eylesin. Ya bu takımlar yakışıyor sana. Fikret abi.
Hocam şurada bir çanta vardı. Arı diye bir. Teşekkür ederim. Yok o değil.
Ne yaptınız? Umre yaptınız. Allah kabul eylesin. Bu hacılardan bazıları zemzem almışlar getiriyorlarmış, doğru mu? Daha güçleri bitmemiş. Onları yarın daha çıkaracağız daha. Allah kabul eylesin.
sekiz yüz sekiz.
Yani tamam arkadaş verecek.
sekiz yüz sekiz olmuş da.
Hacılar yarın daha çıkıyorsunuz mu? Üç buçuğa kadar yatak istirahati. Bu hacı da kim? Kim bu hacı? Allah kabul eylesin. Celal Bey hoş geldiniz. Allah kabul eylesin. Hoş geldiniz, Allah kabul eylesin. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin. Allah kabul eylesin. Şey geldi. Hatice Öner geldi, Hatice Öner. Sizle beraber miydi Hatice Hanım? O geldi. Haberiniz olsun.
Anahtarını şey.
Ya hacıları yolda çevirip durma, yoruldular. Allah kabul eylesin.
Almışlar.
Allah kabul eylesin. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Allah'a şükürler olsun, Allah kabul eylesin. Epey bir yoruldunuz galiba. İyi akşamlar.
Yayın var hocam.
Yo. Nazım Hoca da böyle ihramlı ihramlı bulunca bir bakalım kimler geliyor. Yorgun mu geliyor, dinç mi geliyor? Allah kabul eylesin.
Bir daha
Sevr Dağı'na çıkmışlar bunlar. Ne demek yani? Hoş geldiniz, Allah kabul eylesin. Bu taraftan teyze.
bu taraftan, bu taraftan.
Allah kabul eylesin. Sen mi? Nasıl? Kaç? Hocam pazar günü gidecek mi? Bilmiyorum, buradasın. Hocam pazar günü gidecek mi? Var, yani illa umre olması gerekmiyor. Geziye de gidebiliriz. Yani Cirane Peygamberimizin ihrama girdiği yer. Bir bakacağız, eğer bir mani çıkmazsa belki geziye gideriz. Umre olması şart değil. İyi akşamlar.
Şey, sen
Evet Fehmet Bey, Allah kabul eylesin. Ne yaptınız? Görev bitti. İnşallah ihram tıraş olup çıkıyorsunuz.
Anlat bunları.
Tamam. Hoş geldiniz. Arıkan ailesi falan. Ne haber Yıldız Hanım? Götürmediniz mi hacıyı?
Efendi biraz rahatsız.
Rahatsız. Allah kabul eylesin.
Selamünaleyküm.
Bakalım, Allah kabul eylesin.
Levha böyle arkadan mı gelir yani?
Kolay gelsin.
Levha arkadan mı gelir böyle?
Ağalar arkadan geliyor. Yükün ağırdı galiba Mehmet Hoca.
Hocam arkaya kalanları
Yukarı mı çıkaracaksın?
arkaya kalanları topladık geldik.
Tamam.
Bir de dönüşüm vardı işte, şoförlerin dönüşümleri.
He?
Onları da bekledin.
Onları bekledik biraz.
Onlara mı anahtarı?
İlk iki otobüs geldi. Diğer otobüs şoförü geldi gitti falan, otobüsün ön camında da kırık vardı.
Almışlar onu.
Ondan da biraz.
E bu saatte de bilmiyorum anahtarı
Ondan sebep
Peki hayırlı akşamlar.
niye?
Nasıl geçti?
güzel.
Önemli bir problem yok.
Piri Yazıcı ile Ayşe Yazıcı geldi mi?
Geldi geldi.
Geldiler mi? İyi.
Nasıl yapmışlar mı? E sen abdeste gönderdin.
Yapmışlar öyle değil.
Ben dedim bunlar gider.
Adam sıkıştım dedi. Orada ne yapayım canım Allah.
Daha yeni yeni geliyorlar. Allah kabul etsin. Benim hemşerimi niye en sona koyuyorsun sen?
Senin hemşerin
Fatma Hanım.
Gel, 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 gel.
Babamın verdiği bu kadar demiş. Hocam verdi bunu da bana.
Allah razı olsun.
Al yavrum.
Allah kabul eylesin.
Al çocuğum.
Ada.
Mehmetciğim al hocam.
Allah razı olsun.
<laughs>
Allah razı olsun.
Nasıl?
Ee, ne güzel bak.
Bu,
Hac iki.
Çok güzel.
bu tavuk işini ne yapacağız? Bu lokanta işini.
Sen, sen ne götürüyorsun bizi tavuğuna?
Yani şu kadar ne komşularımızı yeriz,
Ben onca sevdasının da e, içinden geçtim. Resim çekindim, sen hiç görmedin beni.
Daha, daha vazifeler bitmedi. Hepsini gördüm. Burada bakıyorum ben.
Bak beni, beni gördün mü?
Getiriyorlar. Gördüm, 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 gördüm.
Görmedin. Beni göremedin.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Allah
Harika bir geceydi bu gece.
Allah kabul eylesin inşallah.
İnan yani. Az, tavrımız harika.
Güzeldi.
Kuşlar gibi uçtuk. Bunları geçtik.
Oo.
Daha bunlar biz bitirdik.
Bittiydi.
Üçümüz.
Ama en arkaya kaldık.
Boynuz kulağa geçtiyse mesele yok hadi.
Ama biz namaz kıldık. Teheccüd namazı kıldık.
Nama, ben bir namaz kıldık.
Maşallah.
Dualar ettik. Teheccüd namazı
Tevhid namazı kıldık.
Allah kabul eylesin.
Hadi hepinize hayırlı geceler.
Hadi.
Peki size de hayırlı geceler.